Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla daha beraberiz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu bir tane laptopum var arkadaşlar. Bu laptopumuzun ekranında bu şekilde bir sıkıntı var. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Böyle kesik kesik renkli çizgiler var arkadaşlar. Bunun da arızasının sebebi yani üzerinde bulunan ekran karttan kaynaklanıyor. Yaklaşık bir 15 yıllık falan bir laptop arkadaşlar bu. Hani o kadar da çok da bir yani fiyatı yüksek bir laptop değil ama yani bir anda çalışırken bu şekilde oldu. Biz de dedik bunu atmayalım. Hem kanalımıza bir video çekelim hem de bunun arızasını nasıl yapabiliriz? Belki sizin elinizde de bu tarz laptoplar olabilir. Belki yani yeni nesil laptoplarınız da olabilir. i5, i7 yani işlemcili böyle daha güzel bir laptoplarda da aynı şey rastlanıyor. Yani bu tarz hatalar da olabilir. Sonuçta yani fabrika üretimi olduğu için. Şimdi biz bu sorunu nasıl giderebiliriz? Ben internetten biraz araştırdım arkadaşlar. İnternette işte anakartı söküp tamire göndersek bunun zaten anakartı yani laptopun kendi fiyatı kadar yani bir fiyat söylerler. Belki daha fazla yani fiyatını da geçer yani. Onun için yaptırmaya gerek yok. Zaten bu bayağıdır benim elimde duruyordu arkadaşlar. Yani dedik bir hem bir video çekelim kanalımıza. Yapabilirsek de yapacağız. Zaten ben bu videoyu kanala attıysam yani bu işlemi yapmışızdır. Yani bu tamirini yapmışızdır. Daha doğrusu tamiri yapmayacağız. Üzerinde bir işlem deneyeceğiz. İnternette biraz araştırdım bunların sorunlarını. İşte kimileri işlemcinin üzerine sıcak havya makinesinden sıcak hava vuruyorlar. O şekilde çalıştıran oluyor. Kimileri de arkadaşlar biraz baktım. Şöyle biraz araştırdım. Bunun anakartını söküp bildiğimiz normal fırına koyuyorlar. Fırında işte 180-190 derecelik bir sıcaklıkta daha önceden ısıtılmış fırına 6-7 dakika falan bekletiyorlar. Ondan sonra takıyorlar, işte çalışıyor. Biz de deneyelim dedik. Hem kanalımıza bir video çekelim hem işte videomuzu izleyen arkadaşlarımız da işte belki bu şekilde sıkıntıları vardır laptoplarında. Aynı şey sadece bu laptoplar için değil, normalde masa üstünde oyun oynadığımız için ekran kartlarında da aynı şekilde problemler olabilir. Belki yüksek paraya oyuncu Hani kaliteli ekran kartları almış olabiliriz. Aynı şekilde kaliteli bu ekran kartlarında da aynı problemler olabilir. Yani aynı işlemi ekran kartlarının üzerinde de yapıyorlar fırınlama yöntemini. Yani onu da deneyebilirsiniz kendiniz. İşte, şimdi videomuzu da fazla uzun da tutmak istemiyorum. Hemen hızlı bir şekilde laptopumuzu kapatalım. Laptopumun ben sökümünü yapacağım. Ondan sonra anakartını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ve en sonunda bu laptopumuzu fırınlama yöntemini nasıl yapacağız? Tabii ki üzerine bir iki işlem yapmamız gerekiyor. Tabii ki şunu da söyleyeyim. Herhangi bir bilginiz yoksa daha önceden yani laptoplar masaüstü yani bilgisayarlara benzemezler. Kapağını sökersin filan. Hemen parçalarını yerinden çekersin çıkar ama bu laptoplar öyle değildir arkadaşlar. Bunları yani bilgisi olmayan arkadaşlar denemesin. Yani tamire verseniz daha iyidir. Hele de yani elinizde kaliteli yani dediğim gibi i5, i7 işlemcili yani yeni nesil laptoplarınızda aynı şekilde sıkıntı var ise, garantisi var ise garantisini yollayın, garantisi yok ise yani yetkili bir tane servise vermeniz faydalıdır. Şimdi hızlı bir şekilde hemen videomuza geçelim. Lafı da fazla da uzatmayalım.
Arkadaşlar şimdi ben laptopumuzun anakartını şöyle bir tahtanın üzerine koydum. Bazı arkadaşlar bunun kenarlarına folyo kağıdı falan çekiyorlardı. Ben çekmedim. Direkt bu şekilde ayarladım. Şimdi arkadaşlar fırınımda şu anda çalışıyor. Fırınımı 190 derece ayarladım. Şöyle. Şu an saatimiz göstergesi 12:14 geçiyor. Arkadaşlar 6 dakika yaklaşık bir 15 geçiyor. 20-21 geçe filan. 21-22 geçe filan. Anakartımızı çıkaracağız. Şimdi kapağımızı açalım. Koyalım.
Şimdi kartımızı koyduk arkadaşlar fırınımızın içine. Bir 6 dakika sonra filan kartımızı yerinden çıkaracağız. Ondan sonra kartımızın iyice soğumasını bekleyeceğiz. Ondan sonra tekrardan kartımızı laptopumuzun içerisine takacağız arkadaşlar. Deneyeceğiz bakalım yapmış olduğumuz işlem başarılı olacak mı? Şimdi videomu burada durduruyorum. Çıkarttıktan sonra arkadaşlar videoyu tekrardan başlatacağım. Evet arkadaşlar, saatimiz şu an tam 22 geçiyor. Toplam 7 dakikadır. Kartım şu an fırında arkadaşlar. Şimdi fırınımı kapatayım hemen. Fırını kapattık arkadaşlar. Şimdi kapağı açıyorum. Kartı alacağım. Yaklaşık bir saat kadar filan siz soğumaya alın. Ben tabii ki saat bayağı geç oldu. Ben şimdi alacağım bunu arkadaşlar. Köşeye koyacağım. Sabah yapacağım geri kalan işlemi. O yüzden arkadaşlar sabaha kadar da iyi bir şekilde soğumuş olacak. Evet arkadaşlar, şu an kartımı yerleştirdim. Kartı sakın oynatmayın arkadaşlar yerinden. Şu an sıcak olduğu için hani lehim olan yerleri kayma yapabilir. O yüzden kartı hiç oynatmayın. Yaklaşık en az 1 saat, 1,5 saat zamanınız var ise bu 1-1,5 saat falan soğumaya alın. Ondan sonra tekrardan anakartınızı tekrardan laptopunuzda bağlarsınız. Ben şimdi videomu burada durduruyorum. Sabah arkadaşlar geri kalanı videonun devamını da sabah çekeceğim. Arkadaşlar yeni günden herkese selamlar. Kartımızı dün akşam fırınladık. Fırından çıkardık. Sabaha kadar bekledi. Şu buradaki koruma şeylerini arkadaşlar, iletken şeylerini geri yerine taktım. Plastiklerini falan ayarladım. Şimdi hızlı bir şekilde laptopumuzun toparlamasına geçelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde toparlayalım. İnşallah yapmış olduğumuz bu kadar emek boşa gitmeyecek. İnşallah laptopumuz çalışacak. O ekran kartı problemini inşallah ortadan kalkmıştır. En sonunda arkadaşlar buna bir format atarız. Ondan sonra format videosu olarak da bir video çekeriz belki arkadaşlar. Bir deneriz. Şimdi hızlı bir şekilde hemen laptopumuzun toparlamasına geçelim.
Evet arkadaşlar, şu an laptopumuzu tamamladık. Her şeylerini toparladık. Şu an laptopumuz BIOS menüsünde. Üzerinde hard disk olmadığı için arkadaşlar direkt BIOS menüsünü açtım. Burada bıraktım. Görüntü geldi. Herhangi bir sıkıntı yok. Fırınlama işlemi oldu arkadaşlar. Eğer sizde bu tarz ve laptoplarınızda buna benzer sıkıntılar varsa sizler de arkadaşlar anakartınızı çıkartıp fırınlama yöntemiyle anakartınızın işte üzerindeki sabit olan ekran kartını bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Güzel bir video oldu arkadaşlar. Şu an BIOS bölümündeyiz. Buna ben flash disk takıp format atacağım laptopumuza. Bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel bir video oldu. O kadar emek verdik. Dünden beri çalışıyoruz. Uğraşıyoruz. Sökmesi, takması filan. Bayağı bir uğraştırdı. Bu normal masaüstü bilgisayarlar gibi değil arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Uğraşmamıza değdi arkadaşlar. Bu videoda burada arkadaşlar son buldu. Sorularınız var ise aşağıda yorum bölümünden veya da sosyal medya hesaplarımızdan bana sorularınızı iletebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.